Size bugünkü videomda hastanemizde açmış olduğumuz post covid enfeksiyon polikliniğinden bahsetmek istiyorum. Post covid enfeksiyon ne demek? covid on dokuz enfeksiyonu geçiren hastaların sonrasında geçirdiği rahatsızlıklar ve nasıl takip olmaları gerektiğini anlatan bir poliklinik. Peki neden böyle bir polikliniğe ihtiyaç duydum biliyor musunuz? Ee, covid on dokuz enfeksiyonu başladığı zaman biz sanmıştık ki bunu birkaç ay içerisinde ortadan kaldırırız. Yeni bir hastalık tanımlanıyordu ama açıkçası ben şunu düşünmüştüm. Yani birkaç aylık bir hastalık için bu kadar uğraş, bu kadar tanımlama niye ki? Ama geldiğimiz noktada gördük ki gerçekten bir hastalık tanımlanıyor. Ve bu hastalığı tanımlarken çok dinamik bir süreç yaşıyoruz. Şu anda hastalıkla ilgili bazı bilgiler, e, oturdu. Özellikle yoğun bakıma giren hastaları nasıl takip edeceğimiz konusunda ciddi bir bilgi birikimimiz var. Yoğun bakımdaki hastaları ne zaman entübe etmemiz gerekiyor, plazmayı ne zaman vermemiz gerekiyor, hangi tedavileri nasıl, ne zaman uygulamamız gerekiyor biliyoruz ve hastalıkların nasıl seyrettiğini de biliyoruz. Ama bir kısım hastalar var ki karantina dönemini geçirdikten sonra iyi olduklarını düşünüyorlar. Ama bakıyorlar ki karantina dönemini geçirdikten sonra birçok şikayetler vuku bulmuş. Hastalar öksürüyor, nefes darlıkları başlıyor, sırt ağrıları başlıyor. Halbuki karantina döneminde böyle bir şey yoktu. E, hastalar temaslı e, karantinaya giriyorlar ve sonrasında bakıyorlar ki ağrıları başlamış, sırt ağrıları başlamış, öksürükleri başlamış ve nefes darlıkları oluyor. İşte polikliniğe gelen hastalardan gördüğüm şu ki karantina dönemi aslında bizim bulaştırıcılığı ortadan kaldırmak için sizlere uyguladığımız bir dönem. Hastalık bir gribal enfeksiyon şeklinde başlıyor ama bu bir gribal enfeksiyon değil. İlle ki akciğeri tutuyor. İkinci haftada akciğere indiğini görüyoruz. Ve akciğerdeki tutulumlar e, seyri, iyileşmesi uzunca bir süre devam ediyor. Şimdi hastaların testleri negatif geliyor ama tomografi çekiliyor. Hastalara zatürre oldukları söyleniyor ve şu Çin ilacımız Favipiravir başlanıyor. Hastalar geldiklerinde bana kontrol ediyorlar ki işte ben e, temaslıydım ama geçirmedim. Geçirmedim dedikleri noktada çektiğim akciğer filminde aslında hastaların COVID enfeksiyonuna yakalandığını görüyorum. Çünkü akciğerde lekelenmeler var.
Yani sizin temaslı zannettiğiniz dönemlerde, bir şikayetiniz olmadığını düşündüğünüz dönemlerde işte bizim asemptomatik taşıyıcı dediğimiz grup oluyorsunuz siz, aslında hastalığı geçirmiş oluyorsunuz. Bunların takibi önemli. Ben bir göğüs hastalıkları uzmanı olarak takibi benim açımdan neden önemli biliyor musunuz? Çünkü COVID enfeksiyonu akciğerde lekelenmelerle iyileşiyor ve yarın öbür gün siz eğer bir hastalık geçirirseniz o lekelenmeler benim için önem arz edecek. Bir kanser olduğunuzu düşünün ve ben bir vücut taraması yaptığımda eğer küçük bir santimin altında nodüller görürsem bu sefer diyeceğim ki acaba bu nodüller yeni mi, eski mi, acaba bu kanserin metastazı mı? Benim bir göğüs hastalıkları uzmanı olarak aklım karışacak. O yüzden benim uzun vadede tomografi kontrollerim önemli. Peki bu uzun vadedeki tomografi kontrollerimden neyi kastediyorum? Önceleri üç ay diyordum çünkü hastalıkları, hastaları üç ay sonra görme imkanım olmuştu ve üç ay sonra gördüğümde tomografik görüntülerinin düzelme şeklini e, hakkında bir bilgim olmuştu. Ama e, hastalar geldikçe geldikçe artık görüyorum ki bir rutin dahiline almamak lazım. Kişileri geçirdikleri hastalığın şiddetine göre değerlendirmek lazım ve hastaları aylık akciğer filmleriyle kontrol ediyorum. Eğer aylık akciğer filmlerinde üç ay sonra temiz bir akciğer görürsem o zaman diyorum ki tomografiyi çekebilirim, artık lekeler oturmuştur diyorum. Ama ciddi anlamda akciğer tutulma olan hastalarda şunu gördüm. üç ay sonra tomografi çektim, hala bile tamamen düzelmemişti. İşte o zaman fikrimi değiştirdim ve biraz daha uzun sürede tomografi kontrolleri yapmak gerekir dedim. Post-Covid enfeksiyon polikliniklerinde bir şeyi yıkmak istiyorum. Takipleri tomografiyle yapmıyoruz. Akciğer filmleriyle yapmamız yeterli. Sonrasında tomografi çekelim. Ciddi bir radyasyon yüküne maruz kalıyorsunuz. Bunu önlememiz gerekiyor. Post-Covid enfeksiyon polikliniklerinde bir göğüs hastalıkları uzmanına takip olmanız gerekiyor. Bir buçuk üç ay arasında bir kardiyoloji muayenesi kesinlikle istiyorum. Eğer bir kalp hastalığınız varsa, tansiyon hastalığınız varsa mutlaka kardiyolojiye görünün. Kan sulandırıcı kullanmak çok önemli. Rutinimizde artık kan sulandırıcı tedavi var. En azından bir Coraspin kullanmanızı istiyoruz.
E, kalp krizi geçirme riskleri arttı. E, serebral e, kafa içi pıhtı olayları arttı. Çünkü covid on dokuz enfeksiyonu bir grip değil, bir akciğer hastalığı değil, bütün sistemleri tutan, bütün damarlara mikro pıhtılar atan bir hastalık. O yüzden hastalara bir bütün olarak yaklaşmak lazım. Post-Covid enfeksiyon poliklinikleri bu dönemde ciddi anlamda e, işe yarayacağını düşünüyorum. Şimdilik hoşça kalın. Dostça sevgiyle kalın.